<laughs> Burada mıydınız? Merhaba arkadaşlar. Benim adım Zeyno. Daha önceki videolarda beni görmüştünüz. Burası Ulganya. Hadi başlayalım mı?
Merhaba herkese, bagajın içindeyiz. Sağ arka çamurluktan devam ediyoruz. Beşinci bölümde yaptığımız yeri hatırladınız mı? Sağ kuyruk bağlantısı çürük. Sırada burası var. Sınır belirlediğim çizgiden dikkatlice kesiyorum. İşte böyle. Uç noktasını refere ediyorum ve çürük parça elimde. Bagajın orta noktasını belirleyip sağ taraf ucunu profili kılavuz alarak düz bir çizgi halinde kesiyoruz. Düz ve temiz bir bitiş çizgisi yakaladık şimdi. Sağ kuyruktaki çürük için biraz daha kesmeye karar verdim. Kağıt bant ile kesip düzelttiğimiz sağ uç çizgisinin kopyasını alıyoruz. Sol taraf sağa simetrik olsun. Dikkatlice kesiyoruz. Sağ ve sol çamurluğu birbirine bağlayan parçayı sökmeden önce yerini vidalarla işaretleyeceğiz. Daha fazla vida atıyoruz. Daha fazla vida atıyoruz. Merak etmeyin, vida deliklerini kalıcı bağlantı için kullanacağım ve kaynakla dolacaklar. Sağ taraftan kesip kurtaralım. Ve vidaları sökebiliriz artık. Sağ ve sol iç bağlantıdan da kurtaralım. Artık bagaj alt bağlantısı elimizde. Parçanın alt bağlantısını da söküyorum çünkü yetmiş sekiz yılında bir kaza geçirmiş. Hala hasarlı ve doğru monte edilmemiş. İşte sonucu. Su almış ve pas. Geçmiş hataları düzeltmek ne kadar zor. Bu parça burada bırakılır mı? Hayli kötü durumda ama problem değil. Kolay, hallederiz. Keşke yaşamdaki hatalar da bu kadar kolay halledilebilse. Bağlantı noktasını pas ve pürüzden arındıralım önce.
Bu işlemi yaparken maske kullanmak çok önemli. Ciğerlerimizin paslanmasını istemeyiz. Ama ruhlarımızın paslanmasına izin veriyoruz. Neyse. Yani sıvı teması çok önemli. Her alanda. Yüzey çapaklarını temizleyelim. Bu çizgiyi hatalı montajla bozmuşlar. Onu da düzeltelim. Düz ve temiz bir yüzey lazım. Makinenin girmediği yerleri elle zımparalıyoruz. Pastan arındı şimdi. Tozdan da arınmalı. Dip bucak temizliyoruz. Şimdi pas dönüştürücü zamanı. Su veya havayla temas edecek her yere sürüyorum. Metal yüzeyi artık paslanamayan demir üç oksit formuna dönüştürecek. Bu dönüşüm çok önemli. Yoksa emeklerimiz ziyan olur. Acaba bizim metamorfozumuz nasıl olacak? <laughs> Kafka'ya selam olsun. Dört saatin sonunda metal yüzeyi siyaha dönüştürdü. Artık paslanamaz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ne haber Zeyno? Söktüğümüz kazalı parçanın hatalarını keserek ayıklıyoruz. Onarmadan önce temizlememiz gerekli. Diğer yüzeyini de temizliyoruz. Gayet güzel. Ancak makinenin dokunamadığı çukurları el ile zımparalayacağız.
Tozdan arındıralım. Etraf dahil. Evreka. Pas dönüştürücü parçanın yüzeylerini korumaya alacak. Biliyorsunuz artık. Zeyno siyaha dönüşmeye başladı bile. Şu kısımlara da rötuş yapalım. Harika.
<laughs> Burada mıydınız? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kuyruğu düzeltelim. Kontrol edelim. Tekrar düzeltelim. Tekrar kontrol edelim. Harika. Rigid bir düzlük elde edene kadar düzeltmeye devam ediyoruz. Kazada yamulan uç kısım artık düz bir yüzey. Kenarları da düzeltiyorum ki temiz bir iş olsun. Tozdan arındırıyorum ve pas dönüştürücüyle mühürlüyorum. Şimdi parçanın bağlantı deliklerini işaretleme zamanı. Deliklerini kolay delmek için sabitleyeceğiz. Punto noktaları ekliyorum ki matkap deliğe odaklanabilsin. Ve deliyoruz. Bu havşa ucu. Deliklerin çapaklarını temizlemek için kullanacağız.
Artık parçayı sökebiliriz.
<laughs> Burada mıydınız? Merhaba arkadaşlar. Benim adım Zeyno.
Ne haber güzellik?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Zımparayla çapakları temizliyoruz. Şimdi tor olma zamanı. Çekiçle hasar almış yüzeyi rigid bir hale çevireceğiz. Güzel. Şimdi diğer tarafın sırası.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Parçanın kenarına son düzeltmesini yapıyorum. Çapaklardan da arındıralım. Ve tamam. Tekrar sağ kuyruktayız. İç yüzeyi çapaktan ve pastan arındıracağız. Böylece pas dönüştürücü işini daha iyi yapacak. Fırçayla yedire yedire geziyoruz. Ve bölgeyi mühürlüyoruz. Artık temiz. Harika. Alt parçanın montaj sırası geldi. Açtığımız deliklerden vidalıyorum. Aralarında boş delikler de var, gördünüz mü? Kaynak yapmaya onlardan başlayacağım. Bu düz freze ucu. Kaynak deliklerinin içini temizlemekte kullanıyorum. İşte böyle. Şimdi vida aralarını kaynatma zamanı. Gayet güzel. Şimdi vidaları söküp sırayla kaynatalım. Bu yöntemle parçayı kaynak yüzeyine minimum boşlukla bağlayabileceğim. İşte böyle. Kaynak noktalarını taşlama ile tesviye edelim. Zımpara daha pürüzsüz bir yüzey sağlayacak.
İşte bu. Harika. Sağ kuyruğun bağlantı zamanı. Vidalarla sabitliyorum. Kıvrılan yerleri dayama çekiç ikilisiyle düzeltelim ve kuyruğu bağlayalım. Delik için punto noktalayıp delmeye başlıyoruz. Freze ile temizleyip penseleri yerleştiriyorum. Şimdi kaynak zamanı. Vidaları söküp kaynağa devam ediyorum. Düzeltip temizliyorum ve bitti. Kuyruğu paralel rigid bir hale getirmek için dayama yerleştiriyorum. Bunun için hidrolik bir kirkodan yardım alacağım. Çekiçleyerek formu şekillendireceğiz. Tüm kuyruğu yek kalibre bir hale getireceğiz. Çekiçleyerek şekillendireceğiz. Kuyruğun paralelliğini kalibre edene kadar tekrarlıyoruz. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Son rötuş düzeltmeleri. Mastarla bir kontrol edelim. Biraz daha düzeltme. Tekrar kontrol edelim. İşte budur. Saygılar.